Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son galiba atladığım kadarıyla Cortez'in görevini yapıp bitirmiştik. Bugün de K görevini yapacağız. K ve buradaki Kübalı mıydı ya? Evet, Kübalı Emmi'nin görevlerini yapacağız. O zaman neden bekliyoruz ki? Hemen başlayalım. Öncelikle buradan bir araba alayım. Woohoo! Arkadaşlar videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olup bir like atarsanız çok sevinirim. Ve Vice City videoları gelme ve Vice City videoları daha hızlı gelir. Outlast'ın ikinci bölümünü de izlemeyi unutmayın. Kartlardan ve videonun sonundan bulabilirsiniz. Allah bacım ezildim bacım. Allah abi sen de ezildin. Ben zaten Vice City serimizde şu an bir düzgün kullanmayı beceremiyorum. Burada Malibu'yu daha satın alamıyoruz. Selamünaleyküm. İdam.
All right, Mush, I'm going to save your Vera, mate.
What the hell are you talking about?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance.
<laughs>
Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
All right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard.
Sakin ol oğlum.
Bloody hell, you nutter!
Sensin lan deli. Abi benim şu Türkçe yamayı değiştirmem gerekiyor. Zaten o zaman bu videodan sonra bu videodan sonra şu Türkçe yamayı değiştirelim. Bir adam akıllı Türkçe yama kuralım abi. Böyle olmuyor. Tüt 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 tüt. Aa, bura golf sahası değil mi? Biz burada bir tane adam öldürmüştük. Of. Mükemmel. Vice City'de 3 tane köprü var. Bakın şimdi. 1, 2, 3. Bunlar sayıyor muyuz ki? 4, 5. 5 tane köprü var. Ve bu 5'i kullanılırken bu kullanılmıyor. Çok nadir 1-2 tane araba geçiyor buradan. Burayı pek fazla kullanmıyorlar. Nedenini bilmiyorum açıkçası. Başka köprü var mı lan burada? Yok herhalde. Neyse fazla boş yaptık, hemen gidelim. Lan. Lan Lance ölüyor. Bir dakika, benim silahım var mı? Anneni kaçırayım. Vallahi silahım yoktu kesin ha.
Neyse geldik o zaman artık. İşte ay ay. Şimdi bir dakika, silahım var mı yok mu bakmam lazım. Bu ne lan? Neyse neyse. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaş? Şuradan kafalama dalalım. Icardi! Bismillah. Oğlum yavaştan gavura ateş ediyorum be. Dur. Aha 39 can kesin öldüm. Abi kaç. Abi kaç. Asiktir, bomba böyle attım. Aa silah aldım, kaç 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 kaç. Oğlum ölüyorum. Aa nereye gidiyorsun gerizekalı? Ha bu gitti. Lens var ya kesin ebesininkini tersten görecek he.
You're really dumb, aren't you?
Ne yapıyorsun? <laughs> Çok iyi çok iyi. Oo yerde oğlum paralara bak lan. Allah Allah. Çok iyi abi. Hadi şuradan yerden paraları alıp hızlı hızlı artık. Hayır. Aha öldüm. Allah seni kahretsin. Ama abi silahım olmadığını hiç akıl edemedim ya. Neyse gidelim bir silah alalım. Arkadaşlar ben oraları falan atlayayım. Çok uzun sürecek büyük ihtimal. Buraları atlayalım, ben silahımı falan alayım. Silahımı alayım. Zırhımı mırhımı alayım hemen. Malibu'nun bu görevini geri gelelim. Evet arkadaşlar geldim. Silahımı aldım. Motorumu aldım. Ama görüyorsunuz canım 60.
That is why I have teamed up with
Neden 60? Çünkü ben silah almaya giderken taksi almıştım bir tane.
Mariano's.
Taksi aldıktan sonra bir tane motor gördüm. Motoru alayım dedim. Önce kapanır mısın? Bir şey anlatıyoruz burada ya. Neyse. Motoru aldım. Düşe düşe gittim. Ve 40 canıma mal of. 40 canıma mal oldu. Ama şu an devam ediyoruz. Hızlı hızlı gideceğim. Sonra hiç paralar almayacağım. Yani o görevi iki canla bitirseydim yani helal olsun dedim. Çünkü adamlarda Kruger var. Uzi diyorum. Ya bir tane işte o taramalıdan var sarı. Şu an aklıma ismi gelmiyor ama gelince söyleyeceğim. Allah senin belanı verecek. Git lan git lan söylüyor salak herif.
Allah. Hayvanı. Bu arada neden hızlı aldım, karıştırmayalım orayı. Heh, şu silahı alalım. Sly'le McDonald's'tayım. Polis abiler. Sly'le McDonald's. Hayvan oğlu. Birden paraları alalım. Birden de. Oğlum paralara bak lan. Of. Neden para çıkmıyor ki? Evet arkadaşlar, kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bu diğer adamları gelecek, tavuklar. Hepsini sollayamadım. Aa. Vurmayın. Eş. Arkadaşım vurmayın. Arabam yanıyor. Vurma. Radyo kapan, hiç sırası değil. Oy. Arkadaşlar mecbur hile yazmaya anam. Kusura bakmayın. Bir kere hile yazdım. Oğlum bu hayvan herifler çok sert vuruyor. Çarpışan araba oynuyoruz. Kaçtım. Tamam. Oha lan oha. Oo. Orçun Market. Aa tamam geçtim. Yanlış bir şey mi yaptım? Yok of tamam bu görev bende abi. Bu görev kesinlikle bende. Hastanede geldik zaten de. Önüme çıkması yok mu burada? Ah.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay? Okay, I got you.
Ve geçtik. Evet geçtik görevi de niye para vermedi lan? Neyse ya.
Şuradan bir silah alsak mı? Stokta yok, stokta yok, stokta yok, stokta yok, stokta yok. Stona koyayım o zaman. O yok, bu yok. Ne baktan şeysin sen? Telefon çalıyor.
Tommy, Tomas, it's Cortez.
Alo.
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right? I hate the damn French.
Normal, ben de sevmiyorum zaten Fransızları. D mi gitsek, C mi gitsek yoksa palyaço simgesine mi gitsek? Ama ben Diaz'ın ipi çekmeyi çok istiyorum. O yüzden bir Diaz'ın görevine gidelim. Oradan sonra da palyaço simgesine gideriz. Ama ilk önce Diaz'a gidelim. Diaz'a gidelim, ben videoya başlatayım arkadaşlar. Biraz uzun olacak. Hem uzun olmasın video. Evet arkadaşlar, geldik Starfish Adası'na. Diaz'ın ipini çekmeye geldik arkadaşlar. Haydi bakalım. Kökünü kazımak görevimiz. Lance boktan bir araba gelmiş ama.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
<laughs>
Oo, M4 he.
You like?
Yeah, I like.
Lance ne yapıyorsun lan? Silah almış, ne yapıyor bu? Sapık mı lan bu? Evet, zenci, tabi zenci işte, zenci. Olabilir. Diaz sen ne yapıyorsun burada lan? Oo, kameralara bakıyor. Heh, gördüm bizi. Şimdi ağzına sıçacaksın senin. Al MP5'ini. Savunabiliyorsan savun bakalım. Hadi bakalım.
This place is gonna be crawling with assholes.
Gazan bize olsun.
Be careful.
Bismillahirrahmanirrahim.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Allah kahretsin. Eğimim yok, kusura bakmayın. O yüzden bunun mermisini harcamıyorum. O nasıl aldın onu? Ben sizi daha önce de öldürmüştüm. Siz... Lance neredesin lan? Ah, geri zekalı orada duruyor. Dur lan. This rate. Of of. Hayır. <laughs> Bir anda çıkıyor adam önüme. Aynen bir gerilme yaşıyorum arkadaşlar. Allah. Nerede lan sizin patronunuz? Buradan mı gideyim, buradan mı gideyim? Nereden giderse gidelim ya. Oh. Yanlış yönü seçtim. Bir dakika, burası nereye gidiyor? Ha, aynı yere çıkıyormuş. Canımız var. Aa, kapalı havuzun olduğu yerdeyim lan bura. Diaz'ın aa, sen ne zaman geldin lan buraya?
Aha öldürdük vallahi bebeği. Bura boş. Eğilme. Tamam. Yok mu lan? Neredesin lan Diaz? İçeride yok lan. Aha. Diaz onu.
I've come to take over your business.
Tommy, you betrayed me, you idiot. I'm gonna kill you real soon.
Sen beni öldüreceksin.
You murdering bastard!
Allah hayvan oğlu. Kaçma lan kaçma. O bebeğe bak ölmüyor. Ah gel abi. Vur aha kalp, vur aha kalp diyor bana. <laughs> Oo ölmüş. Merdivenler güzel evet.
You stupid pricks!
Öleceksin hala bağırıyorsun lan.
My beautiful house! Look what you've done to it! This is for my brother.
Git lan. <laughs>
I trusted you, Tommy.
Vallahi kanki sen biraz deliydin.
I would have had you made.
Kırıp döküyordun her boku.
Say goodnight.
Ben de seni öldürmeye karar verdim. İyi geceler bay Diaz. Bay bay Diaz. Bay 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 bay. Aha. Oho, Diaz'ın malikanesi bizim oldu. Tam da ev almayı düşünüyordum. Malikanemiz oldu. Çok güzel oldu bu. Of, 50 bin dolar da buradan aldık. Cash. Sokak keyfi ne lan? Ha bu kıyafetler hemen bir kaydedelim oyunu. Bir bakalım arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. 22 dakika olmuş. Daha fazla başlı bölümü için hatta şu telefondan sonra kapatalım videoyu. Alo.
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists. Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya? See you later.
Kuru kafa görevi de açılır. Yani ziyaret ederim ya. Şey çok da sıkıntı olmaz. Neyse arkadaşlar bu videomu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu taraftan yanında çıkan videoyu tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.